Merhaba arkadaşlar, Tamir Takım Teknoloji'ye hoş geldiniz. Bu bölümde size daha önce yayınlamış olduğum bir video ile alakalı problem bilen arkadaşların sorununu çözeceğiz. Nedir bu problem? Telefonumuzda arayanı bil. Arayan kişinin ismini sesli söylediği bir özellik vardı. Bu özelliği uyguladık. Gayet de birçok izleyicimiz bunu takip etti ve beğendiler. Fakat bu özellikle alakalı olarak bazı kişiler bu seslendirmenin hızlı olduğunu söylüyor. Evet, telefonumuzda bu hızın ayarının yapılabileceği bir bölüm var. Şimdi size onu göstereceğim. Telefonumuzu ayarlar sekmesine geleceksiniz. Ayarlar sekmesinde alt bölümde bakın ek ayarlar bölümüne geliyorsunuz. Ek ayarlar bölümünde ise şöyle bakalım. Diller ve giriş. Diller ve giriş bölümüne geliyorsunuz. Buradan metin okuma, metin konuşma çıktısı. Buraya geliyorsunuz. Bakın metin konuşma çıktısında konuşma hızını diyor. Burayı bu hıza müdahale ettiğinizde sizi birisi aradığında ne yapacak? Buradaki hıza göre telefonunuz bunu söyleyecek. İşte eğer hızlıysa buradan sesini kısa biliyorsun. Pardon, hızını ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Ben hemen hemen bu seviyeleri tutuyorum ve gayet ideal oluyor. Evet arkadaşlar, Tamir Takım Teknoloji'de yeni ve faydalı bilgilerle buluşmak dileğiyle saygılar, selamlar.